Tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini feshetmelidir.
P K K terör örgütü elebaşının örgüte yaptığı silah bırakma çağrısına cevap verenlerden biri P K K P Y D'nin eski eş başkanı ve halen örgütün yöneticilerinden olan Salih Müslim'di. Müslim silah bırakmaya hazır olduklarını söyledi. Abdullah Öcalan'ın açıklamalarına katılıyoruz. Siyasi bir grup olarak faaliyet göstermemize izin verilirse silah bırakacağız. Çağrıyı Suriye'nin kuzeydoğusunda konuşlu örgüt üyeleriyle değerlendireceğiz ve bir yol haritası çizeceğiz. Ancak Suriye Demokratik Güçleri olarak adlandırılan ve omurgasını P K K Y P G'li teröristlerin oluşturduğu silahlı grubun elebaşı konumundaki Mazlum Abdi, Müslim'le aynı fikirde değil. Çağrı doğrudan bizim bölgemiz için değildi, Türkiye'nin iç politikası ile ilgiliydi. P K K ile Türkiye arasındaki ilişki ve barışın sağlanması bölgemiz üzerinde de etkili olacaktır. Kandil'den henüz bir ses yok ama Irak'taki Kürt Bölgesel Yönetimi de çağrıyı olumlu karşıladı. Açıklama Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani'den geldi. Süreci başarılı kılmak için her türlü rolü oynamaya hazırız. Silahla ve şiddetle değil ancak demokrasiyle daha iyi sonuçlar ve başarılar elde edilebilir.